Merhabalar arkadaşlar. Sayfa üç yüz yirmi dokuz ile devam ediyorum. E, altıncı soruda kalmışız. G noktasından K ve L düzlem aynalarına bakan bir gözlemci X noktasından Y noktasına doğru düzgün doğrusal hareket yapan bir cismin görüntüsünü aynalarda görmektedir. Bu görme sürelerinin oranını istiyoruz. Yani bu durumda aynalardaki görüş alanı demektir aslında. E, L'deki görüş alanı için aynadaki G'nin yani gözün görüntüsünü alıp aynanın uçlarına ışınlar çizmeniz gerekiyor. Cisim düzgün doğrusal hareket ettiği için e, sabit hızlı olmasından dolayı çizgilere baksanız x eşittir V T'den e, hız sabit, x ile süre doğru orantılıdır. Yani yol uzunlukları bana süre hakkında fikir verecektir. Ama buraya alt tarafa tabi biraz daha kutu eklersek net olarak yorumlamış olacağız. Bir köşegen, bir köşegen. Arka tarafta yetmiyor bakın. Devamını yine çizmeniz lazım. Şöyle baktığınız zaman e, aynanın uçlarına çizdiğinizde bu kadarlık bir görüş alanı. Ama X çizgisi nereden nereye doğru gidiyor onu belirlersek X cisminin şu bölgede hareket ettiğini, biz X noktasından Y noktasına gelirken görüş alanının şu kadarı bizi ilgilendiriyor. Yani bu durumda e, L aynasında sadece iki birimlik yer görüyor. O yüzden L noktası için L'den e, görüş süresi için iki T deseniz yeterli demektir. Şimdi aynı şeyi K aynası için yapacağız. Ayna köşegen çapraz köşegenden bir birim olduğu için arka tarafta bir köşegen uzaklıkta K aynasındaki görüntüsünü belirliyoruz. Aynanın uçlarına ışınlar çiziyoruz. Bu birinci ışınımız. Diğer taraftan köşegenden gelirsek bu durumda da e, bakıyorsunuz X noktasıyla maviler arasında bir, iki, üç, dört birim, yani şu bölgeye bakmanız gerekiyor. Demek ki K aynasında dört birimse dört T olarak belirleriz. E bunu oranlarsak cevabımız dört bölü ikiden iki gibi bir sonuç gelecektir. Yani cevabımız B seçeneği olmalıdır. Yedinci sorumuz, bir otelin resepsiyonunda çalışan Fatma karşısındaki düzlem aynaya bakarak arkasındaki duvarda doğru şekilde asılı olan şehir saatlerini okumaya çalışıyor. Fatma hangi şehirlerin saatlerini doğru olarak okuyabilir? Şimdi buradaki e, duvarın şekli önemli. Diyor ki düzlem duvar dediğinizde arkasındaki duvar. Yani böyle aynayı sanki yatayda gibi algılayabilirsiniz. Bu tarz sorularda düşey duvar diyorsa aynayı şu pozisyonda düşünmelisiniz. Yani düşeydeki bir ayna şeklinde olmalı. Örneğin Paris aynasına bakacak olursak, e, saatine bakacak olursak saatiniz şu.
E, saatimiz dokuzu gösteriyor. Arka tarafta simetrik hemen e, saati alacak olursak burada yelkovan aynı şekilde olacaktır. Ama akrep sol tarafta olduğu için o sağa doğru, yani bu pozisyonda olur. Yani Paris o zaman burada dokuzu gösterirken burada üç sıfır sıfırı gösterecek. Yani tam tersine dönmesinden dolayı Paris'i doğru okuyamayacak demektir. New Delhi, Yeni Delhi için benzer bir mantık yapacak olursak bu da dokuz çeyreği gösteriyor. Yani akrep dokuz, yelkovan üçün üzerinde. E, simetrik olacaksa e, bu durumda akrep soldaydı. Şimdi akrebimiz sağ tarafta olacak. Yani üçü gösterecek. E, yelkovan ise tam tersi sol tarafta olacak. Yani o zaman yelkovanla diğeri yer değiştirdi. Yani demin dokuz on beşi gösterirken şimdi burada üç kırk beşi göstermiş olacak. Yani farklı bir değeri gösteriyor. Çünkü demin akrep bu tarafta, yelkovan bu tarafta. Şimdi yelkovan yakın, akrep ters tarafta olmasından dolayı aynı şeyi gösteremeyecek demektir. İstanbul'a bakacak olursak yine aynamızı düşey olarak verelim. Ee, İstanbul saatini de şöyle gösterelim. Yani altı akrebi gösteriyor, yelkovan da yukarı doğru. Akrep ve yelkovan. Simetrisini alıyorum. Düşeyde çizeceğim için yine akrep aşağı doğru. Yine ya, yani aynaya olan uzaklıkları aynı kaldığı için saatte bir değişiklik olmayacak. Yani yalnızca İstanbul saati düzgün gösteriyor demektir. Yani aynanın konumuna göre belirlemeniz lazım. Ona dikkat etmelisiniz sorularda. Birim karelere yerleştirilen iki düzlem ayna. X, Y, Z gözlemcilerinden hangileri O noktasına bulunan bir cismin görüntüsünü her iki aynada da görebilir? Şimdi burada tek tek e, bu X, Y, Z'nin görüş alanını her iki aynada bulabilirsiniz ya da tersten düşünebilirsiniz. Sanki O noktasında bir gözlemci var. Bu gözlemci acaba bu noktaların hangisini görebilir? Hangisi azsa bu mantık iş görecektir arkadaşlar. O zaman O noktasını şöyle belirlersek e, bu aynaya göre aynanın uçlarından ışın yollarsak şöyle ve diğer tarafından yollarsak şu mantıkla baktığınız zaman e, Y görebiliyor demektir. Ya da işte O'dan bakan kişi Y'yi görebiliyor anlamına gelir. Tabi buradaki noktasal olması lazım. Tam çizginin üzerine denk geliyor çünkü. Yani diğerlerine bakmanıza bile gerek yok aslında ama bir de bu O'nun diğer aynadaki görüş alanını bulacaksınız. İsterseniz e, görüş alanının diğer kuralını uygulayalım. Dik bir ışın yolladım. Çünkü arka taraftan kutucuk çizmek zor geliyorsa bunu da yapabilirsiniz. Aynen geri geldi. Sonra diğer ucuna ışın yolladık. Eşit açıyla yansıdı. Şimdi buradan devam ettirmeniz durumunda da bakıyorsunuz X ve Y'yi görebiliyor. Ama her ikisinin de bulunan bir cismin görüntüsünü her iki aynada da dediği için, yani o zaman O noktasından bakmış olsa üstteki ayna için X ve Y'yi görebiliyor. Sol taraftaki ayna için sadece Y'yi görebiliyor. Bu şu anlama gelir. Y'den bakan kişi her iki aynada da O noktasındaki cismi görebiliyor demektir. Buna uygun cevabımız B seçeneğidir. Yani olayı tersten de yorumlayabilirsiniz. Az sayıda çizgi çekmek için elinizden geleni yapmış olursunuz. K noktasında durmakta olan bir cisim sabit hızla e, T noktasına doğru ok yönünde hareket etmeye başlıyor. Yani en altta görüyorsunuz yatay doğrultuda eksi x yönünde hareket eden ama sabit hızla hareket eden bir cisim var. Cisim hangi noktaya geldiğinde G gözlemcisi tarafından aynada ilk kez görülür? Bu tarz sorular tabii ki e, görüş alanı sorusudur. Görüş alanını en bariz, en kolay aynaya dik uzaklığını bulup simetrisini almaktan geçer. Yani bir buçuk köşegen arka tarafta dik uzaklıktan görüntüsünü tayin edersiniz. Sonra aynanın uçlarından ışınlar yollarsınız. Bu birincisi. Diğeri de şöyle ikiye bir, ikiye bir bu şekilde gider. Yani bu çizgiler arasındaki bölgeler görüş alanı demektir. Demek ki R noktasından itibaren görmeye başlıyoruz anlamına gelir. Yani cevabımız C seçeneğidir.